Evet. Chat. Diyecekleriniz var mı? Abi tehlikeli oynama. Diyince oynamak diyorsunuz ama oynatıyorsunuz. Ama ne yazık ki ee, bu oyun videosu değil. Bir canlı yayın. Çık. Bir kere YouTube'a baksak ne olur ki arkadaş? Tık. Galaxy'de bir lagama videosu var. Ee, video açarken bilgisayar gitti. Son dakika kartaketin bilgisayarı bozuldu. What? Kendi kendine yüklenmiş olmalı. Çık. Bunu kapattığımda inşallah jumpscare çıkmaz. Tık. Jumpscare çıktı. çete göremiyorum. Dünyamıza bir bakalım. Yanlış yazmış olabilirim. Tık. Çok seri bulcu Türkiye yazdı. Patlama çıktı. Evet. Mavi ekran geldi. Hoş geldi. Hoş geldin. Sana bir tane çay ikram edeyim mi? Şu oyunu silinir Tövbe estağfurullah. Zaten dosyada silinmiş. Tık. Evet arkadaşlar. canlıyım yayın bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.